Galeri 77 tam bilateral aslında bir Türk galerimiz. Ermenistan ve Türkiye arasında önemli bir köprü kuran bir galeri ve hem genç çağdaş Türk sanatçılarla hem de Ermeni sanatçılarla çalışıyor. Özellikle bu Ermeni sanatçıları uluslararası boyutunda ve ortamında bilinen sanatçılar diye söyleyebiliriz. Ve onlardan özellikle Vav Hakobyan son dönemde çok severek takip ettiğim sanatçılardan birisi. Onun işte pop ve punk, işte Disney ve politik arasındaki dengesi son derece hem de işte pop sanat için oldukça yenilikçi bir yaklaşım sergiliyor. Yanında Zeynep Akgün görebilirsiniz. İşte neo-sürreal, figüratif, gerçekçi ve insan-doğa ilişkisini üzerine çalışırken Mesut Karakış'ın çalışmaları bence önemli çalışmaları. Çünkü yani formalist bir soyut sanat yaklaşım olarak onun bulduğu resim tekniği olağanüstü bir tekniği. Akrilik üzerine yani tuval üzerinde akrilik boyama resimler görüyorsunuz. Yani painting görüyorsunuz. Fakat uzaktan tabii ki medya sanattan gelen bir baskı, dijital baskı belki düşünebilirsiniz ama hayır, bunlar hakikaten işte bir su damlama tekniğiyle yapan resimleri ve dolayısıyla soyut sanatının soyut sanat alan içinde oldukça inovatif ve yenilikçi bir yaklaşım olarak değerlendirebiliriz. Anlatmak şimdi güçlü ama 60 tabaka renkten oluşan 3 ay süren bir resim sürecinden bahsediyoruz. Ve ilk olarak işte bu tabakaları oluşturuyor. Önceden hayal ediyor resim nasıl gözükecek diye. Ona göre özel bir damlama tekniğiyle bu çizgileri oluşturuyor. Bu su sonra işte bu tabakaları içeri giriyor, rengini çözdürüyor ve sonra zımpara kağıt ile buradaki çözülmüş olan boyaları alıyor. Ve bundan dolayı aslında yok etmek ve var etmek arasında hakikaten olağanüstü bir tekniği. Ve bu şeklinde görüyoruz ki yani klasik disiplinlerde bile hala yenilikçi ve yeni yaklaşımlar bulunabilir.